Evet arkadaşlar, düşündüm, dedim ki bu bahçeye bir korkuluk lazım. Ama nasıl bir şey yapacağım, çıkartacağım bilmiyorum. O yüzden hemen buraya bir malzemeler hazırladım. <laughs> Kıyafetleri bunlar olacak. Hemen burada çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle gövde ve bacakları yapayım dedim. Bu taşları da buraya bir yol yapmaya çalışacağım ama bu bahçenin bu alt kısmı ne zaman biter bilmiyorum. Fasulyeler var malum. Şimdi bunu hazırlayayım, döneceğim. Bizim bu korkuluk çocuk korkuluk olacak arkadaşlar. Çünkü eskimiş çocuk kıyafetleriyle yapacağım. Giydirdim ki şuraya sabitleyeceğim ya ayakları, gövdeye sabitleyeceğim. Onun için ölçüsünü bilmek amaçlı bunu giydirdim bacaklarına. Şimdi eldivenimi giyip devam ediyorum. Arkadaşlar çivilerim burada. Eldivenimi giydim. Keserim burada. Şimdi çiviyi buraya sabitleyeceğim. Tek başıma yaptığım için size sabitledikten sonra videoya devam edeceğim. Şimdi çivim zaten uzun gelmişti. Buradan aşağıya sarktı. Buna ulaştı. Ters çevirdim bu şekilde. Arka tarafını da yaptım. Şimdi bu korkuluğu bir ayaklandırmak lazım. Korkuluğu ben ayaklandırdım. Şöyle bir baktım ki bu korkuluğun bir belinin ölçüsü olması lazım. O yüzden şu araya bir tahta daha çakıp bunu sabitlemeyi düşünüyorum. Şimdi oraya takacağım parçayı almaya gideyim. Arkadaşlar neyse ki babam marangoz. O yüzden istediğim her türlü parçayı bulabiliyorum. Böyle bir parça ki az önce birazını kırdım zaten. Aşk şu kadar bir şeydi. Çok da uzun değildi. Bunu buraya sabitleyeceğim. Yani şu kalın kısma değil, tam buraya böyle çiviyle sabitleyeceğim. Daha sonra da artık belini hazırlamış olduğum için belini takacağım. Daha sonra içerisine bakın hemen arka tarafta böyle ceviz yaprakları var. Muhtemelen bileklerini böyle kapatıp bağlayıp bir iple bunun içini o yapraklarla doldururum. Bakalım o aşamaya nasıl geleceğiz. Evet, belini sabitleme işlemini yaptım. İki tane çivi çaktım. Çünkü tek çivi olunca bu böyle dönüyordu. Öyle olsun istemedim. Yani aslında çivim biraz büyük geldi. Bakın arkadan sarktı ama aslında küçük çivi vardı. Biraz üşenmiş olabilirim. Şimdi bu pijamayı ayarlayalım bakalım nasıl olacak.
Evet, biraz beli geniş gelmiş oldu ama çok da kırmak istemiyorum. Belki daha sonra zarar görür, kendi kendine kırılır. Evet, şimdi bu kısım tamam aslında. Bakın bacaklarına. Şimdi tişörtünü giydireceğiz. Tişörtünü giydirmek için de kollarını ayarlamam gerekiyor. Kollarını bu kadar kalın ayarlasam mı? Yoksa beli gibi ince bir kısım olsun bilmiyorum açıkçası. Ona da karar vereceğim şimdi. Ama ölçüsünü bakalım. Tişörtün boyu böyle. Yani şöyle oldu. Şimdi ben bilemedim. Şöyle bir şey takıldı kafama. Gövde kısmına da yaprak doldursam mı? Aslında doldurmak en mantıklısı. O zaman bu kısım belini biraz daha küçültmek gerekir, değil mi? Bence bakalım bakalım nasıl olacak. Gerekirse oraya bağlar mıyız? Ya da karın kısmı ayrı bir şekilde mi olsa, buraya bağlasam? Çok saçma olur öyle ya. Durun bakalım, deneye deneye göreceğiz. Bence ben önce kollarını sabitleyeyim. Önce kollarını takayım. Tişörtü giydirip, yok, önce kollarını giydirip sonra tişörtü giydirelim bakalım. Bakın küçük çivileri aldım. Yani aslında çok yakında. Şimdi şöyle bir ince bir sırık buldum. Hemen onu yapmayı düşünüyorum. Bu bel kısmını kısaltıp kesmeye karar vermiştim. Ama sonra dedim ki önce bir bakalım tam denk geliyor mu? Tişörtün alt kısmı da tam denk geldi. Üstüne de artık pijamayı geçirdim. Sonra nasıl sabitlerim, açılır mı, ne olur bilmiyorum. Belki de şu durumda içine bir şey doldurmama gerek bile kalmaz. Kollarını da ayaklarının gibi yapmaktan da vazgeçtim. Şöyle bir şekilde tişörtü giydirdim. Şimdi tam buradan çiviyi çakacağım. Sabitleyeceğim. Bu çocuğun bacakları hareket ediyor. Etmemeli. Bu bir korkuluk. O yüzden bunu sabitlemem lazım. Bir iki çivi daha çakacağım. Direkt yerde çalıştığım için çocuğun üstü biraz kirlendi ama çok da önemli değil açıkçası. Bakın yaptım. Yani belini sabitledim. Ama çok ölçerek biçerek yapmadığım için şu bacak birazcık şey kaldı, yamuk kaldı. Ona bir ek parça yapabilirim, bilmiyorum. Bir de şey düşündüm yaparken. Ben hani 2 haftadır aslında düşünüyordum. Zaten sadece hafta sonları geldiğiniz için korkuluk yapacağım, korkuluk yapacağım diye. Şimdi korkuluğu ben yaptım. Aklıma başka şeyler de geliyor yaparken.
Bir proje olsun istedim. Projemin bir adı olsun istedim. Hayal et ve uygula. Şimdi ben bunu hayal ettim, uyguladım. Faaliyete geçireceğim biraz sonra. Bundan sonra hayal et ve uygula başlıklı projelerimi sizlerle sunmaya karar verdim. Şimdi ben bu ayağı biraz uzatacağım arkadaşlar. Sonra da başını yapalım diyorum artık. Bilmiyorum, belki şuraya da şu şekilde bir tahta gerersem bu da böyle olur. Belki içini doldurmama gerek kalmaz diye düşünüyorum. Göreceğiz. Önce ben şu ayağı uzatayım diyorum. Evet, korkuluğumun bacak boyunu uzattım. Nasıl yaptım? Ayağa kaldırdım ve yamukluğunu düzeltecek şekilde uzattım. Bakın parçam burada. Bacağını uzattım arkadaşlar. Şimdi bu paçalara nasıl bir şey yapsak diye düşünüyorum. Bir tane parça getirdim aslında. Bakın bu. Kolları gibi. Kolları gibi bunu ölçülerinde kesip buraya çivi çakabilirim aslında. Ya da bence en iyisi o. Çünkü eğer içini doldurursam, yani siz de doldurmak istiyorsanız doldurabilirsiniz ama şu kısım buradan dökülür arkadaşlar. O kısım bozulur, bozulmasın. Böyle çok daha iyi. Tamam, buna karar verdim. Arkadaşlar bileklerini yapmak için etraftan güzel çubuklar aradım ve en sonunda kendi kendine kırılmış, tam da buraya ölçülü olan şu çubukları buldum ve sabitledim. Şimdi şöyle karar verdim. Şu ayaklarını böyle bırakmayacağım. Buradan bağlayacağım. Bunu da buradan bağlayacağım. O yüzden yukarıdan yaptım. Yine en azından diyorum ki buralarına şuradaki yaprakları doldurayım. Öyle bir karar verdim. Şimdi bu bileklerini bağlamak için bir ip bulup geleyim ben. İşte şimdi tamam. Bileklerini bağladık böyle. Yani böyle konuşuyoruz. Ben bunu yaparken arada da işte içine yaprak mı koysak yoksa böyle başka bir şeyler mi koysak bilemedim. Şimdi ben bunun içine ne koyabiliriz diye ona bir bakmaya gidiyorum. Tekrar videoma döneceğim. Son durumda bakın böyle. Hamağa yaslandı. Evet, şimdi buradaki daha önceden kestiğimiz ceviz yapraklarını ben şöyle şöyle bir toparlayayım. Ondan sonra içine koyarken videoya çekmeye devam edeceğim.
Evet, ceviz yapraklarını böylece topladım. Bunlar kesikti arkadaşlar. Ben bunun içine koymak için kesmedik. Sadece ben onları işimi yaparken arkada gördüğüm için kullanıyorum aslında, değerlendiriyorum. Şimdi bunu içini dolduracağımız için ben bunu çıkarttım. Bakın böyle. Paçalarını doldurmaya başlayacağım. Evet, içini doldururken biraz yorulmadım değil. Yoruldum. Bakın biraz daha tam bir çocuğa benzedi bu. Şeyi hesaplamamışım. İçi doluyunca böyle daha genişleyeceği için beline uzanmıyor. O yüzden çok fazla doldurmadım. Eğer şu şey olmasaydı belki daha kolay olabilirdi. Şimdi bunun başını yapmaya başlıyorum arkadaşlar. O da çok güzel olacak. Arkadaşlar bu çocuğun başını böyle 5 litrelik pet şişesinden yapacağım. Ama yani şöyle olması için bakın gördüğünüz gibi fazla. O yüzden ben testereyle şunun şu kısmını işaret koydum. Keseceğim. Ondan sonra devam edeceğim. Evet, bir dakika bile sürmedi. Parça burada ve ben bunu kestim. Bu arada marangoz kızı olduğumu da her yerde belli etmemem lazım galiba. Bayağı başarılı ilerliyorum. Şimdi bakın bunu buraya taktık. Ondan sonra bunun içine burada makta gördüğünüz böyle krem renkli kumaşlardan koyacağım. Ondan sonra işlem bitti gibi bir şey olacak aslında. Arkadaşlar başını bakın böyle yaptım. O başı sallanmıyor çünkü şu en tepesinden şey yaptım, çiviyle sabitledim. Şimdi şapkasını falan takacağız ama olması gereken yere gidiyoruz. Arkadaşlar korkuluğumu bitirdim. Şöyle geldim, tam bakın burası mısır tarlası. Mısır tarlasının ortasına diktim bunu. Şöyle arkasından da 3 tane sırıkla sabitledim. Çünkü rüzgarda falan sarsılmasın diye. Şöyle bakın burada boğaz kısmında şey görünüyor içi. O yüzden böyle bir şey yaptım. Ve de gözlerini kapattım. Bence çok güzel oldu.
Şöyle uzaktan göstereyim. Çocuk diye yaptık biz bunu ama bu bayağı uzun boylu oldu. Benim falan geçti yani. Ben bu çocuğun adının ne olduğunu bulamadım arkadaşlar. Yorumlar kısmında sizin aklınıza bir şey gelirse bana yazarsanız ben de bu korkuluğun adını bu şekilde değerlendirmiş olurum. Bu videoyu da böylece sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Hayal et ve uygula projemin birini bitirmiş oldum. Bir sonraki projelerimde görüşürüz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Buralar sana emanet korkuluk.